Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Ay günlerim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bunlar artık hem evimizin çevresi hem de yan tarafta bir çukur var, orayı dolduracağım. Ben de ne yapayım ne yapayım dedim.
Bugün dedin.
Buradaki Hatice Hanım'ın bahçe yaptığı şeyleri güzelce toparlayın.
Hatice'nin gözü nerede değil, nereye bakıyor demiyor.
Nerelere bakayım?
Hey kurban olduğum arkadaşlar. Güllerimiz inşallah yaza biraz daha canlanacak. İyi, solanımız yok. Güzel olmuş.
Olsun.
İyi oldu. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Sizler de inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Allah'a şükürler olsun. Ali ile biz görmüş olduğunuz gibi boş durmuyor. Vallahi rüzgar da iyi öteberi getirmiş Ali buralara.
Evet.
Arkadaşlar
Tabii ben atıyorum demiyor da arkadaşlar.
şöyle diyeyim, rüzgar. Şu kağıtlar şey tamam, o kağıtları e, aldığı mermer var ya, onun şeyleri de rüzgar da getiriyor.
Oralara toplayın.
Baksana hepsini biz mi atıyoruz da dolu oralarda da.
Hı?
Dolu oralarda da Ali. İşçilerin poşetleri neyin oluyor? Yiyecek içecekler.
Şşt, Emir, ne yapıyorsun oğlum?
Kaşınıyı ne yapacak?
Toprağından mıdır nedir, hayvanlar kaçılıyor. Bakıyorum arkadaşlar, herhangi bir parazit de yok.
Böyle boğuşmuş o biriyle. Bacağını görmedin mi?
Boğuşma değil, yok yok. Kaşıyarak yırtmış o.
Kaşıyarak mı diyorum ben?
Ee,
Şeyden biliyorum. Şeye neyin gidiyor ya, tilkiye milkiye koşuyor ya.
olabilir.
Baksana bacaklarını parçalatmış böyle.
Şunu içeride çukura döküvereyim şöyle.
Vallahi. Aha girdi yuvana.
Kulağına giriyor, kulağını beğeniyor.
İyi iyi. Ali şu tümsek yerden de atabilirdin diyeceğim de.
He. Ya niye buradan dolduracağım? Şuradan toprak alacağım.
İyi tamam oğlum, doğru söyledin. Zaten
Buradan böyle alayım güzelce. Şuradan.
bel mi kurek mi?
Bel bel. Şimdi yarın koştukça uğraş yapacak.
Belimiz nerede? Şurayı diyor arkadaşlar, beriye.
He, atlan yerinden alayım.
Arkadaşlar şöyle diyeyim, havamız bugün gerçekten sis var. Bu yıl kurban olduğum neyse böyle hep sisle. Bir iki gün e, güneş vardı. Ne örüyorsun la? Aynı çekirge gibi zıplıyorsun la.
Aha böyle.
Yağmur da yağdı ya.
Ha, toprağı gördün mü?
E işte ben yer açıyorsun hadi.
He.
<laughs> Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Köpeklerin karnını doyurduk. Ne yapalım ne yapalım dedik bugün. Oradan inerken zorlanıyorum biraz. Ali dedi ki Hatice gel senin yolunu böyle yapayım dedi. Çamur olmadan dedi.
Ali diyorum. Otlar da e, iyi şey yapmış biliyor musun?
Ot onlar yılların
Ha. Vallahi. Ne kokuluyorsun la sen, ne kokuluyorsun orada? Şş. Neydi adı?
rüzgar.
Rüzgar.
Seyircilerimizden birisi.
Onlara da batıyorsun otlarını.
Ee, ne yapacak ki?
Niye ki ne?
Hepten olmuş.
Hı. İnşallah şu güllerimiz yaza şuralar güzelce bir şöyle olursa arkadaşlar bu şekil. Bilmiyorum, bilen arkadaşlarımız belki olur. Ee, bu gül e, yazında sürekli açıyor mu açmıyor mu ben bunu pek bilmiyorum arkadaşlar.
Kaç kızım, kaç, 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 kaç. Ne?
Aha şu mor sarı.
Onlar yazın sıcakta kaybolur diyorlar.
Ha.
Yorumlarda baktım. Kışın soğuk havaları, serin havaları, yağışlı havaları severmiş.
Bu şekil diyorsun ha?
He.
Çünkü şunun domurcuğu e, dikerken az bir domurcuğu vardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi o aç, açacak. İyi iyi güzel oldu. İyi ki de Allah izin verirse arkadaşlar alacağız bodurgul de. Şey dediler, şimdi açmayınca dediler hangi renk olduğunu bilmiyoruz dediler. O yüzden biraz daha şeyden taraf alacağım Allah izin verirse.
Biliyor musun? Sabah halasında
Ne oldu? Neye kustun ki ne?
küsmüyor.
He? Soğuktan.
Ne diyor? Demin ta nerelerde geziyordu.
Gezdi gezdi yoruldu soğukta. Arkadaşlar Muhammed'in çatıda korkuyor. Siyah çok güzel yakışmış.
Hatice Hanım ben şöyle güzelce ala göreyim, tamam mı?
Tamam.
Dolduracağım yeri de arkadaşlara bir göstereyim.
Dolduralım.
Evet, sen oralarda fazla da.
Güzelce. Ben de bulaşığımı yuyum.
He, bulaşığını yıka, çayını iç.
Çayımı içmedim fazla arkadaşlar. Sobanın üstünde kaynıyor. Şuraya da şöyle yine bir iki reyhan getirmiştim arkadaşlar. Reyhan. Güllerimiz bir ara iyi patlatmaya başladıydı ama hava soğuyunca inşallah yazın iyice patlar. Şurayı diye arkadaşlar. Şuradan geçerken şu şekil. Şu şeyi de unutmayak Ali.
İyi.
Mor mor çiçek açanları.
He.
Onları kapının giriş tarafı var ya.
He.
O yanına düşünüyorum.
Tamam.
O tarafa onları unutmayak. Şu şeyleri de kaşın paşaları da unutmayak.
Nasıl patiydi.
He, kaşın pasa mı pati mi, tamam mı?
O biraz dursun orada balkonda.
Arkadaşlar Ali burayı bu şekil merdivenin dibi.
Şöyle tam ayağın yanına o çuhura kadar dolduracağım.
Değil mi? Çünkü inerken zorlanıyor insan. Biraz da şurayı atabiliriz.
O ağacı da ağacın oraya kadar düzgün bir şekilde şurada kene, yine kenara bir tuğla dikeceğim.
Çiçek.
Burada çiçeklik olacak.
He he çiçek olabilir güzel.
Veya biberlik de olabilir.
He hep çiçek hep çiçek dediğin gibi hiç fark etmez.
Evet.
Değil mi?
Fasulye de ekebilirsin. Ama fasulyeyi biraz uzak tutar.
Benim bezelyeler bitmiş.
Nasıl?
Bezelyem bitmiş.
Bit, bitmiş mi?
Gördüm. Bitmiş bitmiş.
İyi bakayım.
Bir tane orada gördüm. Kara bakla daha bitmemiş. Yok. Kara baklaları kenarlara diktiydim arkadaşlar. Daha yok da. Ağır ağır bezelyelerim. Şuralar görmüş olduğunuz gibi inşallah soğuk vurmasa. Bura bezelye. Şu kenarları da bildiğiniz bakla derler. Bakla diktiydim. Yeşilliklerim ağır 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 bir şey çekti arkadaşlar. Bilmiyorum ne çekti ne çekmedi. Gene de şunu Ali şöyle anneme hastaneye arkadaşlar pırasa almıştık. Pişirdim götürürken alt taraflarını şöyle. Buraları yeniden tekrar görmüş olduğunuz gibi yeşerme yeşeriyor. Buraya da şöyle ama bir şey çeki çeki vermiş arkadaşlar. Gerçekten bir şey var burada. Niye diyeceksiniz? Şöyle göstereyim canlar. Bakın hep yüzüne çekmiş çekmiş bırakmış arkadaşlar. Bir şeyler. Bunları böyle örteyim. Sarımsakların ufaklarından dikmiştim buralara. Çıkartmış çıkartmış bırakmış. Ne diyor ben anlamadım arkadaşlar sizce. Yağmur olsa yağmur yapmaz. Şunları da yine şöyle. Baksana arkadaşlar. Sokmuş sokmuş çıkarmış yüzüne. Anlamadım ben bir türlü. Hı. Bana bir şey şey yapmayacaklar da. Şunlar sarımsak şey yapanlar yeşermiş. Bir iki de yüzünde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunlar da bayağı bir, bunlar ne? Bunlar önceki diktiğim sarımsak şunlar arkadaşlar. Önceki diktiğim sarımsaklarım. Buralarda bu şekil kenarlarına şöylece dikmiştim. Bunda bak bir şey. Yüzünü şöyle koyayım. Soktu soktu bıraktı. Burada pek toprak, kara bir toprak attırayım Ali'ye de. Yeniden biraz bir yeşillik. Yeşilliklerim çok güzel bitti ama dibinden soktu soktu bıraktı. O yanda hiçbir yeşillik yok arkadaşlar. Bakalım ne olursa. Sarımsakla güzel büyümüş baksana. Ama yeşillikleri niye olmadı ben anlamadım.
Olur, acelesi yok.
Olursa ol, olmasa bir daha eker Hatice ne yapsın.
Şey edince yumuşamış değil mi?
Aynen.
Güzel olmuş. Böyle.
Arkadaşlar toprak pamuk gibi olmuş. Bura telin dibine uçmadan şöyle en azından üstünden biraz
Seyidin baca güzel olmuş.
ee, bizim bacağın şapkası da aşağıda takılacak gibi.
Şakbası. Ha, aynı ha ya.
Ee,
İyi. İyi iyi. Şeyler var. Sonra bir, şimdi değil de boyacılar herhalde arkadaşlar. Sonra bir epey bir zamandır gitmiyordum. Bir merak ettim. Bakacağım. Muhammed'inkine zaten şey yapmadım. Onunkini şey yapmadım. Çatısını gördüm ama merak ettim çatı. Tam orada oturma havası yazın. Çatının üstü var ya.
hepsi pek güzel oldu.
He he. Güzel oldu. Çay da böyle. Allah güle güle herkese oturmak nasip etsin. Ağız tatlıyla, çoluğuyla, çocuğuyla ya Rabbim. İyi günlerde. Paslanı bunu aşağı indireyim mi?
Niye?
Dursun mu?
Yok ya, paslanmadı.
Paslanı. Ali orayı doldura koysun arkadaşlar. Ben de içeri gidiyorum. İçeride gene biraz işlerim var. Ali şöyle şurayı.
Bizim bir İskilip'e alışverişe gidelim sonra.
Olabilir bulaşık deterjanım, cifim müfüm hiçbir şey yok.
Şu çukuru doldurayım şöyle şurası.
He.
Şu otları da atalım.
Ali ecicik şey yap da olmasa e, az bir beton dibine doğru atabiliriz merdivenin.
Ne? Yok canım, toprakta gömürsün merdiven sonuçta.
Olsun mu?
Bina mı Allah Allah.
Gerçi doğru söyledin ya. Merdivenimiz buraya iyi geniş oldu.
Şöyle burada düz oldu mu burada düşme şeyi de olmaz. Şuraya da güzel minyatür çiçeklerden böyle her masamanın şeyine güzel olur.
Şeylerimi örtme tüm. Şey, şey alırız şey.
Arkadaşlar yaptıkça her şey güzel olacak inşallah.
E, bodur çiçekle var ya.
Bazı arkadaşlarımız yazıyor gereksiz yorumlar. Yok kendinize yapıyorsunuz, yok çocuklar. Biz çocuklarımız için çabalıyoruz arkadaşlar.
Biz aynen.
Bu havada hava iyi ama güneş olmayınca olmuyor değil mi? Arkadaşlar bizim Seyit biraderin ilk kat boyası vuruldu ama hava biraz serin olduğundan dolayı çekmiyor. İçeriler bitti herhalde.
He, vurduk abi birer kat.